Yani niye mümkün olmasın ki? İnsanlar bencilliklerini ve çıkarlarını bir tarafa koymayı bilirlerse olabilir.
Başta kesinlikle mümkün olduğunu düşünüyordum çünkü neden insanlar mutlu olmak istemesindi ki? Ta ki biri bana insanların savaşmaktan da mutluluk duyduğunu söyleyene kadar. Ve bu doğruydu.
Savaşsız kesinlikle olmaz. Hayatımızın her anı savaş zaten. Ayrıca kimse kimseyi ezmeden ya da savaşmadan hiçbir yere gelemiyor maalesef. İnsanlarımız artık bu duruma gelmiş.
Tabii ki de mümkün. Fakat bunun için dünya üzerindeki tüm insanların yok olması lazım.
Ben böyle bir şeyin mümkün olduğuna inanmıyorum. Çünkü insanoğlu açgözlü bir varlık. Paraya, mala, mülke, şana, şöhrete, toprağa, hepsine aç maalesef.
Bu yaşınıza kadar büyümüşsünüz, illaki ütopya diye bir kavram duymuşsunuzdur. İnsanoğlunun yapısında barışçıl yaşamak diye bir şey yok. Eğer ki insanlar aç kalırsa birbirlerini yerler. Yani bir ülkedeki enerji kaynakları tükenirse başka bir ülkedeki enerji kaynaklarını almak için oradaki insanları öldürecek, onları ele geçirecek. Ne mümkün ya?